Papatyalar grubu ile hazırlık bir sınıf öğrencilerimiz sizlere güzel hareketlerini gösterecekler. Kafanızı kaldırın göreyim sizi. Ve burada da sevgili velilerimiz. Başlayalım. Çok güzel, harikasınız, harikasınız. Evet, devam edelim. İkinci hareketimiz denge. O zaman ayaklarımızı kapattık paralel pozisyonda. Evet. Haydi bakalım. Koş, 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 koş. Evet, durmaya çalış bakalım. <laughs> Koş, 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 koş. Dur bakalım. Zıpla, zıpla, zıpla. Evet, tekrar deniyoruz. Haydi bakalım. Koş, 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 koş. Denge. Koş, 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 koş. Denge. Parmak uçlarımızı aşağı alalım. Zıp, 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 zıp. Kaldır kollarını yukarı. Wow, çok zor bir hareket. Aferin size. Evet, teşekkür ediyoruz. Balede ilk adımlar. Hazırlık bir sınıfı. Evet, jumps. Ayaklarımızı, parmak uçlarımızı nasıl çok yukarı çekeceğiz? Gösterin bakalım nasıl yukarı çekeceğiz? Hadi bir zıplayın bakalım. Nasıl zıplayacağız? Daha çok, daha çok, daha çok parmak uçlarını. Heh, dizlerini de çek. Hadi bakalım müzikle yapalım. Zıpla. Bekle. Kaldır ellerini. Bravo size. Harikasınız. Evet, şimdi kulisinize geçiyorsunuz bakalım. Herkes kulisine geçsin.
Şimdi papatya dansımızı yapıyoruz. Hadi bakalım, çizgideyiz. Çizgideyiz. Çizgiye gelmek ister misin? Bak tam orada çizgi. Biraz daha gel. Heh, oldu. Evet, aç ellerini bakalım. Göster bana ellerini. Evet, tütülerinizi beğendiniz mi? Çok güzel değil mi? Pırıl pırılsınız. Evet, papatyalar güneş gibi parladınız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Hemen kutunu bul, kutunu bul, kutunu bul. Ayaklarımız çizgide olabilir mi kızlar? Harikasınız. Evet, çok